Hepinize sevgiler, saygılar Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla karşınızdayız. Ne aldık? Nereden aldık? Nasıl satın aldık? Onlardan biraz bahsedeceğiz. İlk önce ne aldığımızdan bahsedelim. Ekranda görüldüğü üzere Philips'in Momentum SPT 8264/62 Gaming klavyesini satın aldık. Nereden satın aldık? Trendyol'dan satın aldık. NS diye bir sanal mağaza. Şimdi gelin ürün hakkında satıcı firmanın vermiş olduğu bilgileri sizlerle paylaşalım. Resimler zaten şu şekilde gösteriliyor. Ürün kutu açılım videosunda bu videonun arkasına birleştireceğiz. Zaten ürünün neye benzediğini göreceksiniz. Birçok olumlu yorum almış. Gerçi 5 üzerinden 4.4. Yapımcı Philips. Philips marka olduğunu söylemiştik. SPK 8264. Renk siyah. Tür olarak Gaming LED diye geçiyor. USB klavye. Şu bölümü geçelim isterseniz, teknik parametrelerden bahsedelim. USB kontrollü mekanik oyun klavyesi. Tuş sayısı 104. Anahtar türü sessiz membran. Ekstralar 7 yönlü LED aydınlatma var. USB kablosu tipi silikon ve plastik karışımı, ultra dayanıklı diyor. Boyutlar 439.7 mm, 128.8 mm, 26.6 mm ki hakikaten kalınlıkta oldukça iyi. 2.7 santim diyelim. Ağırlık 500 gram. Onu da sizlere belirtmiş olalım. Gelin şimdi ürün geldi. Nasıl geldi? Kargolama nasıldı? Paketleme nasıldı? Size bahsedelim. Ürünü bir karanlıkta deneyelim. Hakikaten ışıklar neye benziyor? Ve ardından da ne yapalım? Bir tuşlara dokunalım. Bahsettiği gibi sessiz mi? Ona bakalım. İzlemeye devam.
Evet, ürün sorunsuz bir şekilde geldi. Kargolamada herhangi bir sorun yok. Onu sizlere belirtelim. Fakat yine Philips'in almış olduğumuz USB mouse'u var. O biraz tabii hırpalanmış. Onu da diğer videoda sizlerle paylaşacağız. Philips Momentum demiştik. Bu seri G serisi 264. G264 serisi 7 aşamalı aydınlatmaya sahip bir Philips klavye. Gaming klavye diye geçiyor. Bir oyun klavyesi. Şöyle ilk önce bir kutuyu gösterelim. Size dedik özel tasarım tuşlar. Silent Design diyor. Sessiz design. Ambiglow. LED aydınlatma.
Şöyle bakın. İlk önce malum şöyle bir kutuyu gösteriyoruz. Kutu üzerinde yazanlardan biraz bahsediyoruz. Kutuya odaklanıyoruz ve ardından ürünü açıyoruz. Şimdi ürünü yavaş yavaş açalım. Zarar vermeyelim. Bunu kızımıza hediye aldık. Malum artık çocukların kaderi biliyorsunuz oyunlar oldu. Notebook'taki klavyede oyunlar sayesinde rahmetli oldu. Biz de bu hediyeyi kendisine alalım dedik. Açalım. Bir de içeriğine bakalım birlikte, içinde neler var sizlerle paylaşalım. Evet. Kullanma kılavuzu geliyor. SPK 8264 kablolu oyun klavyesi. Üstünü açalım. USB demiştik. Ah, eskilerde kaldı o PS2'ler. Üstünde bir koruma var. Korumayı alıyoruz. Klavyemiz bu şekilde. Ok tuşlarının üzerinde Philips amblemi var. Numlock var yine. Caps'imiz var. Scroll'umuz var. Standart ekstra bir tuş şu an için gözükmüyor. Scroll lock, print screen, pause var. Home, del, end. Değişik bir tasarımı var. Arkada yine klavyeyi yukarı taşımak için göz var. Şu şekilde daha iyi kullanmanızı sağlıyor. Aşağı doğru bir eğim veriyor yukarıyı kaldırınca. Sessiz tuş deniliyor. Bakalım sessiz mi? Evet, çok sesli olduğu söylenemez. Tabi oyun oynarken ses olabilir ama yazı yazarken de sanmıyorum çok fazla ses yapacağını. Space tuşu yine güzel, biraz ses yapıyor. Ergonomik diyebiliriz. Biraz büyük tuşlar. Tabii ki notebooklara alıştığınız zaman dizüstülerine bunlar bayağı büyük geliyor. Şu an için görünüm fena değil. Kullanım da fena gözükmüyor. Oyun için zaten kullandığımız tuşlar belli.
Zamanla kendini gösterecek. Gelin şimdi USB'ye takalım ve görüntü nasıl birlikte ışıkları kapatıp bakalım. Evet, şu an ışıklar açık. Daha doğrusu klavyenin ledleri açık. Hakikaten görseli güzel. Sağ taraf kırmızı, ortaya doğru mora gidiyor. Sol taraf en sol yeşil, ortası mavi. Gayet güzel bir görüntü var. Numlock, Caps, Scroll yine bir mavi yanıyor. Görüntü hoş. Işık altında görüntümüz bu şekilde. Şimdi gelin ışıkları kapatalım. Işıkların kapalı olduğu zaman nasıl bir görüntü sergileyecek bize? Bizler de merak ettik. Monitörümüz de açık gerçi ama o şekilde birlikte bakalım. Şu an sadece bizim cep telefonunun flash'ıyla görünen kısmı bu. Birazdan karanlığa boğulacağız ve o şekilde göreceksiniz. Şimdi flash'ı kapatalım. Bakalım durum ne olacak? Vay. Hakikaten güzel bir görüntü. Gayet hoş. Bu görüntüyü de böyle karanlıkta bu şekilde sizlerle paylaşmış olduk. Hakikaten özelliklerini bilmiyorum. Tabii dayanıklı mı değil mi? Onu da zamanla göreceğiz. Bazı arkadaşlar hemen yorum almak istiyor. Fakat bunları biz denemeden biliyorsunuz yorumlayamıyoruz. Çünkü etik olmuyor. Fakat görsel olarak oldukça hoş. Gece bile bu karanlıkta rahat rahat oyun oynayabileceğiniz, klavyeyle ilgili işlemlerinizi yapabileceğiniz güzel bir görüntüsü var. Biz gayet görüntüyü beğendik. Zannediyorum ki sizler de beğenmişsinizdir. Bu şekilde ürün bilgilerini verdikten sonra, karanlıkta sizlere gösterdikten sonra videoyu yavaş yavaş bitirelim. Dostlar sadece biliyorsunuz alışveriş deneyim videolarımız yok. Birçok deneyim videomuz var. 700 videoya geldik, geçiyoruz. Umarız faydalı oluyoruzdur. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler.